Devam ediyorum. Diş hastanesini sağıma aldım. Bak daha şimdiden başladım düşünmeye. Ben nereye gidiyorum? Yol böyle kıvrımlaşıyor. E, A güzergahı sağa dönüyor. B güzergahı direkt gidiyor. Heh, kafada kurdum. Acaba yok. Yolumu çizdim kafamdan.
Hı.
Şimdiden cevap. Çünkü burayı döndükten sonra iki yolu görüveriyor, hiç düşünmemiş öğrenci. Böyle ışık görmüş tavşan gibi kalıyor. Allah diyor, ben ne yapacağım şimdi burada? Sağa mı döneceğim, sola mı döneceğim? Aa, burası A güzergahı.
Düz gideceğiz.
Burası B. Biz düz gideceğiz. Yaya yok. Devam edeceğiz. Solda araba var mı? Kontrolünü yapacağız. Yok. Kendi çizgimizden devam edeceğiz.
Yok hocam.
Yılan gibi kıvrılarak. Yaya var mı? Yok. Devam ediyoruz. Bu şekilde devam. Evet. İleride de ne yap? Şimdi şunu yapacağız. Ya biz nereden sağa dönüyorduk? Ziraat Bankası'nı gör görmez sağa. İşte oradan sağa dönünce ne çıkıyor karşımıza? Uludağ Unlu Mamulleri, BİM, işte sol tarafında A yüz bir.
Ha.
Ezberlemişim artık. Çünkü odaklıyım yani. Yolumu kaybetmemem lazım. Güzergahı ezberlemem lazım. Doğru mu? Ha, bak şimdi buradaki park eden arkadaş düzgün park etti. Genelde burada arabalar kalıyor.
Allah.
Simit alan arkadaşlar burada bırakıyor arabayı. İşte buradan itibaren benim öğrencimin bam teli kopuyor, ehliyeti burada bırakıyor. Yaya kaldırımına dikkat edeceğiz. Yayada insan yok. Solda araba yok. Yaya kaldırımda genç arkadaşlarımıza, ülkemizin geleceğine emanet edeceğimiz gençlerimize yol vererek devam ediyoruz.
Döndük oradan Ziraat Bankası'ndan.
Evet, direkt Ziraat Bankası'na bak, A yüz bir, BİM geride kaldı. Yine bak tabii bizi Aspava'ya çıkarıyor.
Hı hı.
Aspava'nın oradan dönüp geldiğimiz yola tekrar bizi aynı yola soktu. Evet, burada sol sinyalimizi veriyoruz. Sol çizgiye yakın arkadaşlar. Tekerleklerin sol çizgiye yakın gidecek ki sağ taraftaki insanlar geçebilsin. Biz çünkü duracağız burada. Bak şu an sol çizginin üzerinde benim tekerleklerim. Görüyor musun ne kadar yakınım? Evet. Burada böyle çizginin üstünde yolun yarısında duracağım böyle. Sinyalimi vereceğim. Bu arkadaş bana müsaade ederse geçeceğim.
Hı hı.
Etmedi. Olsun. Demek ki onda işi var. Tamam. Şu an sola dönüyorum. Açılı. Açılı döndüm. Evet. B güzergahını buradan tamamladık. Co-pilotum Ebrar'a bana eşlik ettiği için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek hocam?
Buradan artık parkurları çekeceğiz. Kapatabilirsin Ebrar.
Görüşürüz arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın.